Merhaba arkadaşlar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Tilki ile Keçi masalını okuyacağım. Tilki günün birinde içinde su bulunan bir kuyuya düşmüş. Kuyunun içinde oraya buraya sıçramış ama bir türlü yukarı çıkamamış. Bir süre sonra orada bir keçi görünmüş. Susadığı için hemen kuyunun başına gelmiş. Eğilip kuyunun içine bakmış. Bir de ne görsün? Aşağıda bir tilki duruyor. Keçi çok şaşırmış. Aşağıya seslenmiş. Orada ne yapıyorsun tilki kardeş? Tilki serin kanlılıkla ne yapacağım? Su içiyorum demiş. Keçi kuyuda su olduğunu duyunca çok sevinmiş tilkiye. Su soğuk mu? Diye sormuş. Kurnaz tilki hem de buz gibi demiş. Keçi nasıl içebilirim bu sudan? Diye sormuş. Ondan kolay ne var? Demiş tilki. Hop de aşağıya atla. Keçi tilkinin bu sözlerine kanıp kendini aşağıya atmış. Kuyudaki sudan kana kana içmiş. Susuzluğu geçince tilkiye buradan nasıl çıkacağız? Diye sormuş. Kolay demiş tilki. Sen ön ayaklarını kuyunun duvarına dayayıp arka ayaklarının üzerine dikil. Ben sırtına basarak kolayca dışarıya çıkacağım. Sonra da seni yukarı çekerim. Böylece ikimiz de kurtulmuş oluruz. Keçi tilkinin dediğini yapmış. Tilki onun omzuna basarak bir sıçrayışta kuyudan çıkmış. Hemen ormana doğru koşmaya başlamış. Keçi tilkinin hile yaptığını anlamış. Ardından acı acı bağırmış. Ben senin kuyudan çıkmana yardım ettim ama sen beni bırakıp gidiyorsun. Olur mu böyle? Demiş. Bu sözleri duyan tilki geri dönerek keçiye, sen aklını yitirmişsin ey keçi. Eğer bir gram aklın olsaydı kuyuya atlamadan önce nasıl çıkacağını düşünürdün demiş. Sonra da hızla oradan uzaklaşmış. Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.